Cengiz. Evet, hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Heyecan nasıl?
Evet, normal.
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 Tamam. O zaman sizi tiyatronuzla ve seyircilerle baş başa bırakıyorum. Buyurun.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın.
Günaydın.
Sınava çalıştınız mı arkadaşlar ya? Hayır.
Ya ben çalışacaktım da elektrikler kesildi, beynim durdu, oldu bir şeyler işte.
Ya benim uyumam gerekiyordu. Uyudum yani. Ya aslında ben çalışıp da çalışmamak arasında gittim geldim yani çalışamadım ben yani. Valla benim gözlerimden uyku akıyordu ya. Ben gittim aslında gözlerimi kapattım, bir baktım gece olmuş, ben de uyudum yani. Ben elimde kitapla uyudum.
Arkadaşlar günaydın.
Sağ ol.
Oturun çocuklar. Çocuklar şimdi bildiğiniz gibi sınav yapacağız. Anlatmıştım size. Çocuklar sınav kağıtlarınızı alın ve hemen sınava başlayalım.
Tamam hocam.
Hı hı. Tamam, hadi başlayalım çocuklar.
Tamam. Evet, masa
Sınav bitti mi çocuklar?
Bitti hocam.
Evet hocam.
Hı, tamam çocuklar, kağıtlarınızı alayım.
Buyurun hocam.
Hı. Çocuklar şimdi teneffüs zil çalıyor. Herkes dışarıya çıksın, ben de sınav kağıtlarınızı orada kontrol edeyim.
Peki hocam.
Sizce ne aldık arkadaşlar ya?
Bakalım ne yapmışlar.
Ne aldık acaba ya? Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ya.
Duran. Hocam üzgünüm ama ben kopya çekmek zorunda kaldım ama ben kopyamı mecbur çorabıma yazmak zorunda kaldım. Üzgünüm. Diğer arkadaşlar da öyle yazmış. Aydın. Hocam kusura bakmayın ama ben mecburen koluma yazmak zorundaydım kopyayı. Çünkü ben dersimi hiç çalışamadım zaten. Hiç de çalışmak da istemiyorum hocam. Evet, herkes galiba aynı şeyi yazmış.
Gelin çocuklar oturun.
Zil çaldı gençlik. Otur.
İyi dersler.
Sağ ol.
Oturun çocuklar. Çocuklar sınavlarınızdan aldığınız notlar genellikle sıfır gibi bir şey. Hatta sıfır diyelim. Çünkü çocuklar neden diye sorarsınız. Siz burada sınavlarınızın söylemek yerine ne yapmışsınız çocuklar burada? Ne yapmışsınız? İşte bazı şeyler yazmışsınız. Yani işte kopya çekmek zorundaydım gibi. Oturup çocuklar dersinizi çalışsaydınız bundan daha iyi olurdu değil mi?
Ya hocam ya çalışamadım ya hocam çalışamadım ben ne yapayım ya?
Hocam ben çalışamadım mecburiyetten ya. Elektrikler kesildi, beynim durdu.
Çocuklar elektrikli mi çalışıyor senin beynin oğlum he? Elektrikli mi çalışıyor?
Hayır hocam.
Verelim o zaman sana bir elektrik çalışsın beynin, ne dersin?
Hayır hocam ya. Hocam ne demek ya? Ne diyorsunuz?
O zaman bahaneyi bırak oğlum. Elektrikle alakası yok.
Hocam benim beynim tenekeden yapılmış hocam.
O zaman senin beynini tenekeden yaptırılan bir şey geliştirsinler ha? Ne dersin? Olur mu?
Ne bileyim hocam. Yani teneke bağlayın o zaman benim kafama.
Tamam çocuklar ben size bir şey söyleyeyim. Ben çocuklar eskiden başımıza gelen şeyi anlatacağım size.
Yine başladı.
Çocuklar şimdi beni dinleyin. Uyanın. Uyan. Kafalar yukarıda dik tutun. Çocuklar şimdi beni dinleyin. Biz eskiden arkadaşlarımızla ders yapmak için sokaklardan okula gidiyorduk. Okulda girerken de alıştırma yapıyorduk birkaç tane. Arkadaşlar bizim arkadaşımızın maddi durumu pek iyi değildi. Üstünde yani fazla kalın değildi, inceydi arkadaşlar, donup öldü. Biz de bu sebeple okumanın ne kadar önemli olduğunu hatırladık. Okumaya devam ettik, öğretmen olduk kimimiz, kimimiz başka yerlerde çalışıyor. Yani çocuklar hayatımızı kurtardık. Siz de kendi hayatınız için savaşıp hayatınızı kurtarsanız iyi olmaz mı?
Hocam. Vallahi hocam.
Çocuklar şimdi yarın fenden sınavınız olacak. Tekrar. Çalışacağınıza bana söz verin. Şimdi biraz sonra bir dakika sonra çıkış ziliniz çalacak. Derste hepiniz toplanın ve ders yapın. Kabul mü?
Kabul hocam.
Kabul hocam. Hocam.
Tamam çocuklar şimdi zil çalıyor.
Hadi gidelim ya gençlik.
Ders çalışalım ya. Evet.
Evet çalışalım hadi. Evet. Hadi yatalım ya, iyi geceler.